Hepinize merhaba arkadaşlar.
Berra Oyunda TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz bugün ne yapıyoruz Berra?
Masamdan sandalyemi açıyoruz.
Evet, biz Berra'ya masayla sandalye aldık. Onun açılışını yapacağız sizinle.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Babamız bize yardımcı olacak. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım. Şöyle bantlarımızı keselim önce. Şöyle açalım.
Berra, sence hangi renk?
Pembe.
Bakalım bilebildin mi? Bakacağız, göreceğiz. Kurulumunu da yapacağız. Bakalım Berra rengini bilebilmiş mi?
Ben de çok merak ettim.
Bence çok seveceksin.
Bakalım neymiş?
Benim sevdiğim popit de var burada.
Bakalım neymiş?
Evet. Aa, evet, pembeymiş.
Aa, pembeymiş.
Evet.
Pembeymiş, çak bakalım. Ama şeklini daha çok seveceksin, biliyor musun?
Şeklini.
Evet, şekli çok güzel. Berra çok, çok mu heyecanlısın?
Gözümü kapatayım mı? Gözümü kapatayım.
Yok, gözünü kapatma.
Çok hazırım.
<laughs> Hazırsın. Çok mu hazırsın?
Hazır mısın? Hadi bakalım.
Oo, Berra çok
Bu
Biz de hazırız.
seveceksin bence.
kadar mı seveceğim yoksa bu kadar?
Kocaman seveceğine eminim. Bakalım Berra bunda ne boyamalar, ne çizimler yapacak, değil mi?
Evet.
Evet.
Ama bunu nereye koyacağız? Bence nereye koyacağız biliyor musun?
Nereye koyalım?
Perdemin önüne.
Aa, olur, evet, oraya da koyabiliriz. İstediğin yere koyabiliriz bunu.
Perdemin önüne koyarım. Baba izin verir misin perdenin önüne koyarım? Aa, tamam.
Burası senin odan. Sen istediğin yere
Burası senin odan.
Ya da bu tarafa koyabiliriz.
koyabilirsin. Olur, oraya da olur. Bakalım ebatına ne kadar? Ona göre uygun bir yer bulur koyarız, tamam mı?
Evet.
Sevindin mi peki? Masan sandalyen var artık.
Evet sevindim.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Ay çok tatlı duruyorlar. Pembiş pembiş, çok şirin. Hem de iki tane sandalyesi var, biliyor musun? Biz de seninle birlikte boya yapabileceğiz.
Hayır, üç tane.
Evet, bunu açalım.
Hayır, iki tane.
Bunlar değil mi?
<laughs> Hayır, onlar masanın ayakları. Ay çok güzel Berra. Pembiş pembiş.
Bunlar ayakları mıymış?
Evet, bunlar sandalyelerin ayakları.
Evet.
Çok tatlı.
Hı.
Sevdin mi pembe rengini? Oo, çok güçlüsün Berra.
Ne kadar acele ediyor bak bak.
Evet.
Evet evet, çok heyecanlandı. Hemen takmak istiyor.
Nasıl acele ediyor bak.
Hemen oturup resimlerini boyamak istiyor, değil mi?
Evet.
Evet ama yarın boyayacağım.
Çok heyecanlı.
Bugün kuralım, yarın mı boyayacaksın?
Evet.
Tamam, o zaman yarın boyarsın. Ay ben çok sevdim şimdiden. Acaba biz bunu Berra'ya vermesek kendi odamıza mı götürsek kursak ya?
Hayır.
Neden? Bizim ama masamız sandalyemiz yok.
Bunlar masa ayakları, bunlar sandalye değil mi?
Evet. Biz kendi odamıza mı götürsek acaba, orada kullansak?
Hayır.
Olmaz mı?
Hayır.
Ya lütfen, ama bizim yok ki.
Ama benim de yok.
Ama bizim de yok ya. Ağlayalım mı biz o zaman? Hadi bakalım, hadi hadi açıyoruz.
Dur yavaş. Hop, bu neymiş?
Bunlar sandalyelerimizin oturak yerleri.
Sandalyeler. Evet.
Sandalye.
Şu pembe kulakları da bunlara takacağız.
Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ne oldu? <laughs> Beğenmedin mi?
Sandalyelerin kulakları var.
Evet. Hem de ne kulak biliyor musun? Tahmin et. Kedi kulağı mı, köpek kulağı mı, fil kulağı mı yoksa tavşan kulağı mı?
Fil.
Hayır, bilemedin.
Tavşan kulağına benziyor.
<laughs> Evet, tavşan kulağı. <laughs> Evet, diğer sandalyelerimizin ayaklarını da açıyoruz. Birazdan monte edeceğiz. Bakalım ortaya ne çıkacak. Berra'nın masası sandalyesi çok güzelmiş. Biz çok beğendik. Her an kendi odamıza da götürebiliriz. Berra uyuduktan sonra kendi odamıza götürebiliriz.
Hayır. Hayır.
Evet bence de.
Bence öyle olsun. Ama sen böyle yaramazlık yaparsan olur götürürüz.
Ben çok sevdim bunu.
Ya da iade ederiz.
Hayır.
Arayayım adamları gelsin alsın götürsünler.
Hayır.
Yaramaz bir kız olmayacaksın değil mi?
Yok yok olmayacak yalnız.
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Baba yanlış.
Ay, diğer kulaklarımızı da açıyoruz. Bir sürü kulaklarımız var.
Evet.
Ya çok tatlı. Oo Berra, masan kocaman. Ya çok güzel etkinlikler yapacağız biz burada. Kocaman masası var arkadaşlar Berra'nın. Evet, masamızın ayağını takıyoruz. Bir tane ayağımızı taktık, çok tatlı duruyor. Beğendin mi?
Evet. Evet, çok beğendim.
Dikkat et kafana çarpmasın. Yaralanırsın sonra boyama yapamazsın Berra.
Evet.
Hayır, olamaz. Arkadaşlar sizin de böyle masanız sandalyeleriniz var mı ya? Tavşan kulaklı sandalyeniz var mı sizin de? Eğer sizin yoksa biz Berra'nınkini size gönderelim.
Benim de
Ya.
<laughs>
Uyurken sakın odanıza alın.
Tamam, almayacağız, şaka yaptık biz sana. Bu senin, biz bunu ne yapacağız zaten, küçük bir şey senin gibi. Ama çok güzelmiş, ben çok beğendim.
Ben bu paketi patlatıyorum.
Sen ne kadar beğendin bunu?
Evet, çok.
Kocaman. <gasps> Kocaman beğenmiş arkadaşlar.
Ya baba kadar bu duvardaki gökkuşağı ne kadar?
Oo, dağlar kadar. Oo, kocaman beğenmiş arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, ayaklarımızı takıyoruz.
Üçünü takın. Ama niye bu kadar getirmişler ki? Bu kadar var.
Çünkü sandalyenin 4 tane ayağı olur. 4 tane bir sandalyenin ayağı, 4 tane bir sandalyenin ayağı, 4 tane de masanın ayağı. Kaç tane ayak oldu say bakalım. Say bakalım.
Ayağı.
Başla, ayakları saymaya başla.
Buna mı?
Evet, onlar ayak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8. Bunlar?
1, 2, 3, 4.
8'in üstüne saysaydın keşke. <laughs> Oo, çok güzel bir masamız oldu.
Evet masamız hazır.
Ya Berra, masan çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi?
Bence bu tarafa koyayım.
Nereye istiyorsan oraya koyabilirsin.
İstediğin yere koyabilirsin.
Bence çok güzel bir masan oldu.
Şimdi bunu.
Evet, şimdi bunları takıyoruz. Arkadaşlar sandalyelerimizin kulaklarını takıyoruz.
Evet.
Yok kulakları takmayalım önce.
Takmayalım mı?
Evet.
Ya ama çok heyecanlanmıştım.
Önce ayaklarını takacağız.
O zaman önce ayaklarını takıyoruz arkadaşlar.
Sonra kulaklar.
Evet.
Sen beğendin mi masanı?
Evet.
Burada neler yapacaksın peki? Resim mi çizeceksin, etkinlik mi yapacaksın?
Resimle etkinlik.
Resimle etkinlik yapacağız arkadaşlar. Sonra da videoyu çekeceğiz, sizinle paylaşacağız. Eğer Berra'nın masasını beğendiyseniz lütfen videomuza like atın, değil mi Berra?
Evet.
Berra az kaldı. Bir tane sandalyen hazır olacak şimdi.
Evet. Evet.
3 tane ayağımızı taktık, bir tane kaldı. Bir tane ayağımızı da takalım.
Evet.
Sonra da bunu takacağım.
Evet, sonra da onu takacağız.
4 tane ayak buna, 4 tane ayak ona. Hadi bakalım.
Ama bu masaya bunları takmayacağız. Sadece sandalyeyi
Evet, sandalyelerin kulakları var arkadaşlar. Sandalyelerimizin kulaklarını beğendiniz mi?
Evet. Sırtını alma.
Evet, sırtına takacağız.
Evet, sandalyemiz hazır şimdi.
Ay çok tatlı. Otur bakayım üstüne. <laughs>
Kulaklarını takacağız. Hadi bakalım.
Ya çok şirin. <laughs> Arkadaşlar çok şirin oldu ya. Şimdi kulaklarımızı da takalım bakalım. Kulaklarımız nasıl olacakmış? Sırası kulaklarımızı takıyoruz. Tavşan kulaklar. Ay çok cicili bicili. Ya çok şirin. Keşke benim de olsa.
Hayır.
Benim olmasın mı?
Hayır.
Aşk olsun ama bunu sana kim aldı? Biz aldık. Bizim de olabilir.
Hayır.
Evet, senin de olsun kızım, ne olacak?
Allah Allah ya. Ne biçim bir kızsın sen ya?
Hayır.
Aa, kulaklarımız çok tatlı Berra. <laughs> Diğer kulakları da kucağına almış, çok tatlı
Evet.
Evet, bak şöylesi.
duruyor. Oo, çok cicili arkadaşlar, beğendiniz mi? Sevdin mi?
Evet.
Şimdi altından vidasını atalım çıkmasın.
Evet, sağlam olsun bir güzel.
Hı hı.
Hadi bakalım. Berra çok güzel olmadı mı?
Evet.
Ya bence çok şirin oldu. Bakalım biz burada çok güzel güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Berra'nın masasıyla sandalyesini beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın, değil mi Berra?
Evet.
Biz çok sevdik, kullanmak için sabırsızlanıyoruz. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.